Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Tarık Aras. Bugünkü videomuzda Rafadan Tayfa komik montaj izleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar sanırım biz...
Suyumuzu doldurup
Hadi Mert.
Arkadaşlar sanırım biz YouTube'u bırakacağız.
Sıkı tut ama.
Dermişim.
Senin anan var mı?
Kapa şu lanet çeneni. Oo. Kim daha usta uçurtmacı görelim.
Bakacağız.
Yine yarışa başlama.
Sana mı soracağım lan ne yapacağımı? Ananas.
Ne yaptın Hayri?
Ben mi yaptım? Rüzgar yaptı.
Niye o kadar yaklaştırdın ki?
Ağlama be!
Durun durun.
Allah sizin teker teker belanızı versin.
Oğlum ben ne alaka?
Çocuklar. Şuna bakın. Yandık. Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Uçurtma şenliği bir gün sonra.
E, uçurtmasız katılamayız ki.
Allah Allah.
Bir dakika arkadaş.
Bir saniye arkadaşım.
Kusura bakmayın ama salçadan bahsediyor.
Öyle mi olmuş?
Oo, siz masaları çoktan getirmişsiniz.
Ne sandın?
Mahallede herkes salça hazırlığına başlamış.
Biz elimizden ne gelirse yapmaya hazırız Rüstem.
Sen sus lan köylü.
Ben şöyle bir komşuları dolaşıp haber vereyim.
Ne gülüyorsun lan?
Bu da sonuncusu Fatma Ninem.
Bir düşünün. Mahallemiz hatta tüm insanlık için büyük bir buluş olacak.
Ya ne diyorsun sen abi ya?
Gülme oğlum şerefsiz.
Çıktı çıktı değil mi?
Düşüreceğiz tepsileri.
Sakin ol oğlum.
Çekmesene.
Babaannem ağzına sıçacak.
Siz beni dinlemiyor musunuz?
Hayır benim sıçacak.
Bak isteyince oluyormuş demek ki.
Ya sabır!
Hepsi burada bir arada.
Sen ağzına biraz su alma abicim. Sen ağzına su alma.
Güneş sistemiyle ilgili ödevleri yaparken yardım istersiniz siz. Ne yapayım? Kimde sıra?
Sana ne? Ah, kusura bakmayın. Sana ne? Artık en önde benim kara rüzgar var. Hmm, iyi izle Kamil.
Lan bu bitti. Babaannem benim ağzıma
Hayır, yörüngeyi takip et.
Sen bilirsin prenses.
Kamil, sen de... Vurma vurma oğlum.
Tamam ha. Tamam ha.
O zaman başlayalım.
Hazır mısın Ay kardeş?
Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Tamam. Ama sen de dikkat et dünya kardeş. Sonra...
Vallahi bak yüz elli beşi ararım.
Hadi bakalım. O kadar da zor değilmiş.
Dur, daha bir yılı doldurmadık.
Kendi çevremde kaç kez döndüm?
Hayricim.
Senin kafanı.
Zaten o kadar dönersek.
Dönersen bir tat.
Fena da olmaz aslında.
Öyle deme dünyacığım.
Bekle celladın geliyor bekle.
Aa, eyvah.
Bakmayın gençler. Bölmek istemedim.
Yok canım. Sorun değil abi.
Bölmek istemedim.
Ne yapayım?
Ne bileyim abi.
Bakın geliyor işte. Uy, uh, işte.
İlk hayranım Hayriye sevgiler.
Ha?
Benim mi bu?
Yok. Sadece sana değil.
Çok iyi. Hiç bir şey yok bunda. Ya Keloğlan ne alaka?
Ekran su oldu. Oo.
Hiç kusura bakma Mert. Benim tadım tuzum kaçtı.
Bizim bakkala gel, ben sana bir paket tuz veririm.
Ben bakacağım.
Bıraksana, bana verdi.
Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa! Yeter lan yeter! Yeter! Sen ya da o. Sonuçta elimizde iki tane poz kaldı.
Abi.
Senin kafanı.
Ama çok acayip.
Bak şu ifadeyi gördükçe daha da kızıyorum.
Hayır, şuraya bak.
Üstüm su oldu, babaannem beni dövecek.
Ufa bu.
U F O mu?
Çekilsene Kamil.
Bıraksana.
Allah'ım inşallah tablete bir şey olmaz.
Öyle yazıyor.
E nasıl yarışacağız?
Sıçarım yoksa vallahi.
<laughs> Sen bunu bir düşün. Sonra belki bana yetişirsin.
Abi bunun üstüne tuz dökme, şimdi yiyorum.
Dikkat dikkat. Okulumuzun ve mahallemizin biricik trafik sorumlusu konuşuyor.
E ne yapalım?
Yok yani sonra uyarmadı demeyin. Attığınız adıma dikkat etmezseniz...
Ee?
<laughs> e,
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Tamam arkadaş.
Dedik.
Ne yapayım?
Şu gelene bak.
O kadar da hazırlanmıştım.
Demek açıklandı sonuç. Kimi seçmiş müdür bey?
İyi misin dayı?
Hmm, ne yapsak acaba?
Merhabalar.
Belki bunun biraz yardımı olur.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Sana ne?
Kamil! Yakala!
Al o şapkayı. Birkaç adım atacaksın sadece.
Yap. Ya sen yapma diyorum ya. Al işte böyle her yeri. İnşallah babaannem izlemez ya. Sıçarım yoksa.
Ne oldu? Ne oldu ki ona? Kafası mı çarptı? Bıçak mı çarptı? Ay! G T A San Andreas. Ekran.
Kafamda.
Ha senin ben babamın kemiğini. Hay babamın kemiğini.